Of abla ya, ben sana arabadan uzaklaşmayalım demedim mi?
O gördüğümüz şeyler de neydi?
Ne bileyim abla, çok garip şeylerdi.
Bir rengarenk bir şeyler var değil mi üstünde?
Abla sen de bir ses duyuyor musun?
Galiba bir ses geliyor. Dursana Nisa. Nisa niye attın ya? Korurduk birbirimizi.
Abla ses ne taraftan geliyor?
Yok Nisa bir şey, hadi yürüyelim, devam et.
Abla burası ne? Nereye geldik biz?
Ben de bilmiyorum ki, çok değişik. Orman var her yerde. Her yerde ağaç var.
Of baba neredesin? Hemen bizi bıraktın. Annem de yok.
Anne. Aynen. Aa Nisa oradan araba sesleri geliyor.
Abla koş hadi.
Koş.
Abla koş koş.
Tamam Nisa arkandayım.
Abla nerede ya? Bulamıyoruz.
Vallahi bir araba sesleri geliyordu buradan.
Abla biz yanlış mı duyduk?
Bilmiyorum. Hadi koş koş. Tamam hadi elimize bir şey bulalım.
Gel abla gel. Buradan. Abla burada bir şey yok. Orada.
Evet bunlar caydırıcı olur.
Hadi abla koşmaya devam edelim.
Tamam koş.
Abla ya böyle asker gibi oldu.
Neyse belki korkarlar, boş ver.
Koş abla koş.
Koş. Nisa, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum.
Araba koş.
Koş abla koş.
Tamam Nisa koş.
Abla nasıl üstünde mi?
Kapıları kilitle Nisa.
Ne oluyor ya? Oh.
Baba sen burada mıydın?
Evet buradaydım.
Arkamızda mıydın?
Evet yatıyordum, ben sizi aradım, bulamadım, yoruldum.
Baba bari bip bip yapsaydın, biz orada hep koşuyoruz.
Evet.
Siz arabayı mı arıyordunuz?
Evet arabayı arıyorduk baba.
Ben bilmiyordum ki sizin arabayı aradığınızı. Siz ne oldu?
Baba.
Baba ne oldu biliyor musun?
Nefes nefese kalmışsınız.
Biz oradan giderken böyle karşımıza gizemli
Evet.
Garip birileri çıktı evet.
kişiler çıktı.
Garip birileri çıktı.
Garip birileri mi? Garip birileri mi çıktı?
Evet
Evet.
Nereden çıktı garip birileri?
gizemli biriler çıktı orada.
Baba ileride çıktı. Sonra koştuk biz kaçmak için.
Kızım o kadar saat burada mangal yaptık. Hiçbir şey yoktu. Siz o tarafa gidince mi garip birileri çıktı?
Evet baba.
E ben malzemeleri topladım.
Evet baba biz tek olunca gittik. Sen hiç bip bip yapmadın.
Ben, neyse. O... Tamam o zaman ben malzemeleri topladım ya.
Evet.
Bagaja doldurdum. Şimdi çalıştırıp arabaya gidelim. Hadi yer değiştirelim.
Tamam. Baba oradan biri geliyor.
Ne oldu? Biri mi geliyor?
Bak bizim dediğimiz kişi.
Evet bak.
Ha nerede?
Bak gizemli biri bizim dediğimiz Kişi orada.
Nerede hani?
Bak orada.
Bak orada baba.
Hani Melisa ben göremiyorum.
Baba bak işte orada elinde bir şey var. Renkli renkli.
Renkleri. Aa, aa, aa.
Evet baba bak.
Aa, ağacın arkasında.
Gizemli.
Evet Nisa saklan.
Aa, ağacın arkasında.
Baba evet ağacı. Baba yüzünü
Baba.
Aa, bu tarafa bakıyor.
çıkardı. Baba kırmızı kırmızı gözleri var.
Baba o ne?
Ellerindeki ne? Nisa ellerindeki ne bunun?
Baba.
Aa,
Balon baba
Baba.
aa, aa bir şey diyeceğim.
balon balon.
Ne bu?
Baba
Nisa.
Bilin.
hiç görmedim ben böyle bir şey.
Aa Nisa, Melisa şuna bakar mısın?
Baba ben gidiyorum.
Ellerinde bir şey var.
Baba bir şey diyeceğim.
Baba ben gidiyorum.
Yalnız.
Aa yüzüne bak şunun.
Baba dişlerine bak dişlerine.
Aa, dişlerine mi? Aa dişlerine bak. Nisa anam dişleri.
Evet baba gülümsüyor.
Gülümsüyor mu kızıyor mu suratı?
Baba baba bir şey baba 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 bak bir şey diyeceğim.
Ben suratının ne olduğunu anlamadım. Ne oldu?
Bu acaba bize balon satmak mı istiyor yoksa
Suratının ne olduğunu anlamadım. Yok kızım yok. Eli, aa, elindekinin içinde bir şeyler var.
arkada gözü.
Aa onların içinde bir şey var. Renkli renkli olan şeylerin içinde bir şeyler var.
Ay ne var ki?
Baba okula saklansanıza.
Aa Nisa, Melisa'yı zaten direksiyondan göremez herhalde.
Evet.
Aa yüzüne bak şunun, çok garip. Ne olduğunu anlamadım.
Baba evet baba gülüyor. Güle güle bize geliyor.
Güle güle mi gel?
Evet.
Hayır gülmüyor, bence kızıyor gibi.
Kızıyor mu?
Aa, geldi, bir şey diyeceğim. Nisa elinde var ya, elindekinin içinde, balonun içinde bir şeyler var. Vallahi elindekinin içinde bir şeyler var.
Baba.
Ne yapacak bu?
Ya içinde bir şeyler varsa?
Aa, ne oldu?
Baba. Ya içinde bir şeyler varsa?
Kızım zaten içinde bir şey var gibi duruyor. O bize getiriyor.
Baba ya.
O, aa, gözüne bak şunun.
Baba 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 balonun üstünde bir şey yazıyor.
Gözüne bak şunun.
Baba kırmızı gözleri var.
Baba gözüküyor mu?
Aa şekil değiştirdi. Ne yapmaya çalışıyor? Mesaj vermeye çalışıyor.
Baba evet şekil değiştirdi.
Mesaj vermeye çalışıyor vallahi. Ne yapıyor bu ya?
Evet. Baba çok yakınlaştı bu ya.
Aa yakınlaştı. Melisa yaklaştı.
Evet.
Melisa ne yapacak?
Baba baba bipleyeyim mi?
Ha Melisa. Melisa bu bir şey yapacak.
Baba bipleyeyim mi?
Elindeki bir daha kornaya bas. Melisa bir daha kornaya bas. Melisa. Melisa bu araba çalışmıyor mu? Nisa'ya bak iyice saklandı. <laughs> Nisa iyice saklandı. Nisa sakın çıkma. Ya bu kim?
Aa, baba bu çok yakında.
Nisa'ya bak iyice saklandı. Aferin Nisa. Melisa iyice yaklaştı bu. İyice yaklaştı. Aa ne yapıyor? O Melisa şunun ağzına bak.
Baba kıpırdıyor mu?
Melisa şunun ağzına bakar mısın dişlerine?
Baba evet ay baba.
Dişlerinin arasında dili var. E, gözleri ne böyle kırmızı bunun?
Evet. Ay baba.
Kare gözleri var bunun, çok değişik.
Baba evet. Acaba bu Minecraft karakteri olabilir mi? Kare gözleri var ya.
Yok be kapkara. Suratına bak şunu, kapkara olmuş suratı.
Baba.
Ay, aa kötülük kralı mı bu yoksa? Yoksa kötülük kralı falan mı bu?
Baba aslan kral gibi bir kral mı acaba?
Allah'ım ya. Aa ne oldu?
Baba arabanın üstüne mi çıkıyor bu?
Ne yapıyorsun? Aa geldi. Arabanın üstüne çıkıyor. Çıkma sakın. Arabanın üstüne çıkma. Hayır. Arabanın üstüne çıkma. Arabamı göçerteceksin ya.
Evet.
Arabamın kaputunu göçerteceksin.
Vallahi yeni araba alırsın.
Ya araba yes seni. Bu araba orijinal. Ne yapıyorsun? Boyası yok, değişeni yok. Bir sürü değer kaybedecek arabamız ya. Ne yapıyorsun? Geri çık. Nisa geri çıkmıyor bu. Hey sana diyorum. Geri çıkar mısın?
Baba
Vallahi üst camın açık. Melisa üst cam açık. Balonları buraya atmasın. Melisa balonları buraya atmasın.
Baba kapatayım mı?
Melisa üst camı kapat.
Baba kapanmıyor.
Vallahi buraya atar matar da buradan içeri girer falan Melisa. O geldi. Nisa tam senin arkanda.
Baba nereye gitti bu?
Eh. Burada. Burada değil mi?
Baba Nisa iyice saklanmış ha.
Nisa.
Nisa çık çık.
Nisa.
Baba.
Nisa. Aa nereye gitti bu?
Ne bileyim.
Nisa bu yok. Yok, hiçbir yerde yok.
Baba ben bir bakayım.
Nereden bakacaksın?
İşte.
Üstten mi? Nisa bir şey görüyor musun?
Bakayım.
Allah'ım yarabbim. Melisa bir şey var mı?
Baba yok.
Nisa bir şey görüyor musun?
Ayakkabına çıkma.
Baba hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok mu?
Evet.
Evet.
Baba.
Nisa sağa sola öbür tarafa her yere bak.
Bakayım.
Allah'ım yarabbim. Melisa sen göremedin mi nereye gittiğini?
Baba, baba acaba bizi kontrol olabilir mi?
Ne bileyim ben, tuzak falan mı kurdu acaba? Hadi gel bakalım.
Baba ya ağacın arkasındaysa?
Baba. Baba bence iki dakikada yer değiştirelim.
E, göremiyor musun Nisa? Yok diyorsan yoktur.
Yok.
Bence bence ne yapalım? Siz durun arabada, ben bir bakayım, tamam mı?
Baba dikkat et.
Evet.
Tamam bakıyorum bir saniye. Aa Melisa, Nisa. Gitmiş.
Gitmiş mi?
Gelin gelin gitmiş.
Gidelim mi?
Evet. Vallahi gitmiş Melisa. Hiçbir yerde yok.
Baba evet yok.
Hiçbir yerde yok. Bak. Oh, aa. Melisa koş. Nisa koşun koşun.
Baba. Baba.
Koş. Melisa.
Anne.
Melisa buraya bırakmış. Ne oldu?
Bunların içinde bir şey var herhalde.
Vallahi içinde bir şey var Melisa, Nisa.
Evet baba.
Baba nasıl patlatsak mı acaba?
Ha, patlatayım mı?
Baba bekle bekle ben de yardım edeceğim.
Patlatalım.
Tamam.
Orada var.
Ne var? Nisa koş. Nisa da sopa almaya gitti Melisa.
Baba ben de
Dur hangisini patlatayım?
Şunu patlat.
Baba pembeliği patlat.
Hangisini? Pembeli mi?
Pembeli. Pembe.
Aa, bunun içinde ne var ya?
Happy birthday yazıyor.
Aa, altında bir şey var bunun.
Baba bakayım.
Bunun altında bir şey var. Dur dur. Dur patlatıyorum. Çek. Kap patlatıyorum.
Baba kıpırdıyor.
Kıpırdıyor.
Ne oldu?
Kıpırdıyor.
Kıpırdıyor mu? Melisa patlatıyor o zaman.
Patlat.
Bir, iki, üç. Oh. Aa, bu ne ya?
Baba.
Aa, ne var altında? Ne var? Aa.
Baba.
Baba.
Aa bu ne?
Anahtarlık var.
Başka var mı?
Aa Nisa bakar mısın ne çıktı?
Ne güzel.
Baba.
Aa, tamam senin.
Benim.
Dur dur.
Baba.
Dur bu.
Sarılıyı patlat şimdi.
Sarılıyı patlatıyorum. Hadi inşallah daha güzel bir şey çıkar. Ha, bunu mu patlatayım bunu mu?
Patlat.
Beyaz değil bence baba ya.
Bir.
Bu sefer
Sarı sarı sarı.
Sarı mı beyaz mısın?
beyaz.
O daha büyük sarı.
Ha. Yaşındadır ya bunda helvacının kızında. Oh bu çıktı. Patlatıyorum. Melisa patlatıyorum.
Patlat.
Nisa patladı gitti. Oh. Ee, bu ne? Bu ne?
Aa baba bunda da şeker var.
Aa mavi şeker. Vallahi mavi şeker çıktı. Şimdi
Baba şimdi bunu patlat.
Beyaz değil patlat. Sen maviyi patlat.
mavi mi beyaz mı?
Beyaz baba daha daha yakın.
Beyaz. Hadi patlatıyorum Nisa. Bu ne ya? Ah. Ah bu ne?
Baba bunda da şeker çıktı.
Ah, bunda da şeker çıktı.
Evet, baba gelmesin geri.
Baba gelmesin geri.
Ne bileyim ben, gelir mi?
Baba şimdi.
Neyse etrafa da bakar olun, tamam mı?
Şimdi bunu patlat.
Hangisini?
Bunu.
Mavi mi? Patlatıyorum. Bir, iki, üç. Nisa, Melisa patlıyor. Oha. Ha, bunda da şeker çıktı.
Ya.
Baba bu da senin olsun.
Ya bunda da şeker çıktı.
Baba bunu al.
Bunda da şeker çıktı.
Bu da senin olsun. Senin tarafa koyayım.
Tamam bu benim oldu. Tamam o benim oldu. Hadi bakalım inşallah bunda daha güzel bir şey çıkar ya.
Evet hadi.
Oh. Ee, ne çıktı? Aa bu ne?
Ay! Baba.
Allah'ım yarabbim. Ya çıka çıka bana bu mu çıktı?
Baba bir dakika.
Ne?
Baba kıpırdıyor mu?
Ya çekil çekil. Ne, ne yapacağız? Koşun arabaya binin, arabaya. Arabaya bin.
Baba tamam.
Ha, Nisa, Melisa şu taraftan ses geliyor ya. Tekrar bu adam.
Ya arabadaysa?
Yok be, arabada yok. Arabada biz buradaydık.
Hayır canım.
Nisa binin. Melisa binin. Bir daha şu arabadan uzaklaşmayın ya.
Baba sen öne bin.
Tamam, herkes yerine binsin.
Tamam.
Ya bir daha şu arabadan inip bir yere uzaklaşmayın, tamam mı?
Of tamam.
Bana söylemedenden uzaklaşmıyorsunuz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Evet. Nisa koş arkamdan gel çabuk.
Dur abla, geliyorum hemen. Oo, çok hızlı gidiyorum.
Çabuk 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 Nisa çabuk. O ses ne ya?
Kapı mı açıldı?
Anne sen bir ses duydun mu?
Evet Melisa, ben de bir ses duydum. O sesler de ne öyle? Hadi gidip bakalım bu.
Bakalım mı?
Nisa sen de orada bekle anneciğim. Gel biz ablanla bakalım.
Anne babam da nöbetçiydi.
Baban da nöbetçi. Kim olmuş olabilir? Bu sesler nereden geliyor? Komşudan mı geliyor acaba?
Bilmiyorum ki. Nisa gel kapı açıldı.
Gibi. Evet kapı açıldı.
Anne ne yapacağız?
Bir ses geliyor.
Babam da nöbetçiydi.
Babam da nöbetçi.
Ya hırsızsa?
Ay ne yapacağız şimdi? Ya hırsızsa? Ay bir yere mi saklansak acaba yoksa baksak mı?
Eyvah anne.
Karar veremedim.
Anne bakalım bence hırsız olup olmadığından emin olalım.
Hadi gel yavaşça bakalım. Dur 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 dur. Ben bakarım önce, dur.
Ne oldu?
Köşeden bir bakayım kim gelmiş. İnşallah hırsız değildir. Melisa bir sakin ol. Ah bakıyorum.
Ne oldu?
Şu an hiçbir şey gözükmüyor Melisa. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ah kapıyı birisi mi aralıyor?
Ne oldu?
Kapıda birisi var galiba. Şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Kapıda birisi mi var?
Ah, ah!
Ne oldu?
Saklan saklan. Nisa saklan saklan.
Ne oldu?
Nisa saklan, hırsız geliyor.
Ne?
Masanın arkasına saklanalım. Çabuk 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 çabuk. Hırsız geliyor. Eyvah. Hırsız geliyor.
Koş anne koş.
Kapıyı nasıl açtı ya bu? Eğilin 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 eğilin.
Anne anahtarı dışarıdan mı?
Melisa, Nisa.
Ha?
Geliyor mu Nisa?
Geliyor.
Görüyor musun oradan Nisa?
Anne göremiyorum.
O... Bir bakayım gelen giden var mı? Ay geliyor galiba.
Var mı?
Ay, bir gölge gördüm Nisa, Melisa.
Ne oldu?
Sizi korkutup evden kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Aklınızda bir fikir var mı? Ne yapsak acaba?
Bak etrafa bakalım anne.
Etrafa bakalım, bir şeyler var mı onu korkutacak. Ah bir şey söyleyeceğim. Orada bir konfeti görüyorum.
Anne ama çok uzak.
Melisa uzanabiliyor musun ona? Uzanabiliyor musun? Hadi bir dene bakalım, al onu.
Anne ama hırsız görürse.
Hırsız gelmeden. Hayır hırsız gelmeden almalısın Melisa, hadi. Korkutacağız onu, konfetiyi patlatacağız, kaçıracağız onu. Hadi al, hadi al. Hay, harikasın Melisa.
Aldım.
Ver onu bana.
<clears throat> Anne al.
Şimdi gelsin bakalım o yaramaz.
Melisa etrafta başka bir şey var mı bundan başka konfeti?
Anne masanın üstünde bir şeyler daha var.
Ah bak bakayım başka ne var?
Bak.
Aa bir tane daha konfeti, harikasın.
Anne bu konfetiyi ben alacağım.
Tanelerimizi buraya koyalım. Biri bende, biri sende.
Ben.
Evet Melisa hepimiz. Hii! Aa ne oluyor?
Anne.
Elektrikler gitti galiba.
Elektrikler kesildi galiba.
Ya da hırsız yaptı.
Ya da hırsız yaptı.
Anne ışık gözüküyor baksana.
Ay ne oluyor ya? Bakayım. Aa, o da ne? Hii, fenerle içeri girmeye çalışıyor.
Anne gelmiş.
Şimdi gelsin bakalım.
Anne bizim olduğumuzu bilmiyor mu?
Hazır mısınız? Nisa öncelikle sen hazır ol. Nisa sonra sen, tamam mı? En sona ben bunu patlatacağım.
Tamam.
Sonra onu korkutup kaçıracağız, tamam mı?
Kaçıralım.
Birazdan jeneratörler devreye girecek. Bakalım ne yapacak o zaman şaşkın. Ah evet.
Daha geldi anne, ışıkları açtı.
Jeneratörler çalıştı. Ah, bakalım hırsız şaşkına dönmüştür ya.
Anne baksana hırsız geliyor mu?
Bir bakalım.
Anne bak.
Ah gözükmüyor hiçbir şey. Ah, geliyor mu Melisa, sen görebiliyor musun?
Anne. Anne geldi. Anne geldi.
Ah geldi. Saklanın saklanın.
Anne ben şöyle yapayım mı?
Saklanın saklanın. Sessiz ol sessiz ol. Küçük harflerle konuş. Sessiz ol, hiç konuşmayalım.
Ben şöyle yapayım mı?
Sadece benim sesimi duyun, tamam mı? Benden komut bekleyin. Ne arıyor ya oralarda? Hii, eyvah benim telefonumu aldı.
Anne telefonunu niye bırakmış?
İnanmıyorum, telefonumu aldı ya. Of ya Melisa.
Anne benim telefonumu da almış.
Hii, senin telefonunu da mı aldı? Ay, İnanmıyorum, ne arıyor oralarda ya? Hazineleri ar- Hii, İnşallah o hazine sandığımızı görmez.
Anne hayır hayır hayır.
Para sandığımızı gördü mü?
O gördü.
Hii, Melisa.
Anne bak.
Anne ben şöyle mi yapsam?
Ya dur bekle. Dur bekle, onu kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Melisa üç deyince tamam mı? Yavaş yavaş git o tarafa doğru. Nisa sen kay köşeye. Sen patlat. Nisa arkasından da sen kar spreyi, tamam mı? Sonra onu korkutup kaçıracağız.
Tamam.
Of harika bir plan oldu. İnşallah korkutmayı başarırız.
Hazırlanalım. Anne buradan iyi mi?
Hazır. Hayır eğil eğil eğil. Şimdi yakalanacaksın şaşkın ya. Şimdi yakalanacaksın.
Yaptım.
Eğil iyice. Böyle emekleyerek gitmek lazım. Emekle emekle emekle.
Nereden anne nereden patlatacağız?
Bakalım ne yapıyor. Ay neler karıştırıyor bu ya. İyice tüm eşyalarımızı almak üzere.
Yandık anne.
Aa, benim telefonum da yok yanımda ya. Of polisi de arayamıyorum ya.
Anne niye telefonunu bırakıyorsun?
Ne bileyim acilen çıktık buraya saklandık. Ne bileyim ben eve hırsız gireceğini.
Anne!
Birden girdi.
Senin anne!
Hii. Ay ne yapıyor orada ya?
Senin bütün eşyalarını aldı.
Buradan da gözükmüyor. Sessiz ol, sessiz ol. Şimdi biz yakalanacağız. O bizi korkutacak, biz onu korkutalım derken. Hadi Melisa.
Anne arkasına döndüğü anda ben yapacağım.
Evet arkasını döndüğü an emekleyerek git bakalım. Nisa sen de pusuda bekle. Kay biraz. Kay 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 kay, ben de peşinizden geleyim.
Anne.
Ne oluyor?
Tamam girdim.
Tamam geldin mi?
Evet.
Tamam. Ne yapıyor? Görüyor musun? Ben göremiyorum.
Evet.
Ne yapıyor? Aa, ay inanmıyorum.
Anne ablam tabletini alıyor.
Hii, tabletin, ablam tabletini alıyor. Of ya. Nisa Melisa iyi değil, saklan.
Ya ama tablet.
Ya tamam korkutup kaçıracağız, merak etme ya. Tamam şimdi. Of ne oluyor ya? Deprem mi oluyor yoksa? Hiç hırsız da depremden de korkmadı ya.
Anne.
Deprem de olmuyor galiba, ben şaşırdım. Korkudan ne yapacağımı bilemedik. Of dur.
Anne yapayım mı?
Bekle. Arkasını dönmesini bekle. Melisa otur otur otur, saklan saklan. Melisa Nisa hadi. Bir, iki, Üç. Üç deyince. Aa, Melisa saklan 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 saklan. Saklan saklan saklan. Kar spreyi. Hadi hadi. Hadi Nisa.
Tek.
Dur hırsız. Dur teslim ol. Seni yakalayacağız. Bırak elindekileri. Bırak o elindekileri. Nasıl yakaladık ama seni. Bırak o elindekileri.
Tabletleri ver.
Ver onları bize. Gel şimdi Melisa, Nisa. Etrafını sarın. Hemen onu yakalayalım.
Tamam.
Hadi polisi arayalım.
Bir daha patlatırım.
Ver telefonumu ver Melisa. Hemen telefonumu ver.
Anne.
Ah ne hale geldi. Bizim evimize girmek neymiş gördün mü?
Nisa tamam yeter yeter.
Şimdi polisi arayacağız. Ne olur bir an önce polisi arayalım. Alo, alo polis amca. Polis amcalar lütfen gelin. Biz hırsız yakaladık. Hırsızı gelin alın lütfen bizden. Teslim alın lütfen. Melis, Nisa hemen polisi aradım, şimdi gelir.
Olamaz ya, yakalan. Polis mi? Bir de polisi arıyorlar.
Şimdi ah hayır kaçma.
Fener hiçbir şey yaramıyor.
Hayır Melisa Nisa. Ah Melisa Nisa kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor, yakalayalım onu. Ay tut. Hadi tutun onu artık, tutun.
Tamam.
Melis.
Oha, cüzdan buldum.
Ah huyu huyundan vazgeçmiyor ya. Babanın cüzdanını aldı. Al onu. Bırakın en iyisi, bırakın. Melisa bırak. Melisa Nisa bırakın gitsin en iyisi. Eşyalarımızı aldık. Gelin gelin gelin. Kaçtı kaçtı kaçtı. Oh be, kapıyı kilitleyelim hemen. Durun kapıyı hemen kilitleyelim.
Şurayı da kapatalım.
Buralardan da kilitleyelim. Oh be. Melisa Nisa nereden geldi o ya?
Gitti. Anne.
Of ya Melisa Nisa.
Anne dışarıya bak ya.
Evde mahvoldu ya. İnanmıyorum, evin haline bakın.
Anne baksana.
Ya feneri de burada kalmış. Şu evin haline bak. Kim temizleyecek bu evi?
Güzel.
Neyse her şeyimiz tam mı? Bir kontrol edelim. Evet babanın cüzdanı burada.
Benim telefonum, tabletim de burada.
Telefon burada.
Telefon da burada.
Altınlarımız te- Hii, görüyor musunuz? Her şeyi buraya saklamış.
Evet.
Tabletiniz, telefonların hepsi burada değil mi?
Anne elim battı.
Of ya şuranın haline bakın. Ben de oraya yapıştım demek ki bunların yüzünden. Yapıştım. Gidemedim biliyor musunuz?
Anne çorabın yoktu o yüzden.
Size yardıma gelemedim. Keşke çorap giyseydim. Ayağım oraya yapıştı.
Vay.
Of ya Melisa Nisa hadi.
Neyse anne gönderdi konuştuk.
En azından eşyalarımızı kurtardık. Kapıyı da kilitledik. Bir daha gelemez. Polis de birazdan gelir. Onu anlatırız durumu en azından. Melisa Nisa çak. Hadi operasyon başarılı.
Çek.
Bir daha hırsız gelmemesi için kapıyı en az üç kere kilitleyeceğiz, tamam mı?
Anne neyse karımız oldu.
Alttan üstten bir daha kapıyı kilitleyelim.
Evet.
Açık bırakmak yok.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.